Merhaba arkadaşlar, e, Liberte Yayın Grubu olarak bir video dizisine başladık. Kitaplarımız hakkında kısa e, tanıtım videolar çekeceğiz. E, bu e, konuşmamızda da Atilla Hoca'yı davet ettik, Profesör Doktor Atilla Yayla. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, hocamızın yeni bir kitabı e, yayınlandı. Terörizm, Fatsa'da Terör adlı kitabı. E, ilk önce şöyle başlayalım hocam. Hani genelde liberalizm üzerine ya da haklar üzerine çalışıyorsunuz. Terörizm üzerine çalışmak nereden aklınıza geldi diye.
Evet, e, yeni bir kitap olduğuna işaret ettiniz ama çalışma yeni değil.
Evet.
Çalışma otuz yedi yıllık bir çalışma. Benim doktora tezim bin dokuz yüz seksen altının Kasım ayında bu tez geçmişti. E, yetmiş beş seksen arasında üniversite öğrencisi oldum. yetmiş beş seksen arası Türkiye'de terörün çok canlı olduğu bir dönemdi. Özellikle üniversitelerde durum pek parlak değildi ve ben de Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrencisi olarak bilhassa sol terörü yakından gözlemledim ve yaşadım. Dolayısıyla insanların yaşadıkları dönemdeki olaylara ilgi duymasına paralel olarak e, terörizm üzerine doktora tezi yazmak istedim ve çalışma böyle başladı, böylece ortaya çıktı. E, fakat çalışma bittikten sonra biraz ilgilerim değişti. E, terörizmin e, entelektüel olarak tatmin edici bir konu olmadığı kanaati bende uyandığı için e, hemen hemen tamamen alanı terk ettim e, ve işte siyaset teorisi çalışmaya devam ettim.
Ee, kitapta terörizmi nasıl ele alıyorsunuz?
Şimdi kitapta aslında e, kitabı e, genel çalışma usulüme uygun olarak sırf teorik bir çalışma olarak planlamıştım ben. Fakat e, o zamanki enstitü müdürümüz rahmetli Profesör Doktor Güner Akar'ın e, Amerika'dan yeni dönmüştü ve Amerikan ampirik çalışma geleneğinin çok büyük tesiri altındaydı. Bu kitapta mutlaka bir ampirik inceleme yapman gerekir filan dedi. E, bir anlamda pişmiş aşa su kattı çünkü çalışma hemen hemen tamamlanmıştı. Fakat bir konuyu incelemek için o konunun ele avuca gelmesi, boyutlarının belli olması, sınırlarının çizilebilmesi gerekir. Yani bilimsel çalışma böyle yapılabilir. Ben de en somut bir örnek olarak Fatsa üzerinde durmaya karar verdim. Çünkü Fatsa'da olanlar, bitenler hem bütün Türkiye'nin gündemindeydi hem de tespit edilebilecek özelliklere sahipti. Dolayısıyla Fatsa'yı da örnek olay olarak inceledim. Çalışmayı okuyanlar göreceklerdir. Terörle ilgili genel bir yaklaşım var. Terör tanımları, terör türleri, dünyadaki terör hareketleri vesaire şeklinde bir açılım var çalışmanın. Dolayısıyla bu çalışmanın hemen hemen Türkiye'de şimdiye kadar yapılmış en iyi terörizm çalışması olduğunu söylersem herhalde fazla abartmış olmam. Çünkü bu şekilde çalışan arkadaşlar pek yok bildiğim kadarıyla.
Evet hocam, bence zaten güncel olarak da takip ettiğiniz bir süreçte zaten çek, yani E, yazdınız. O yüzden bence de kesinlikle e, hiç hakkını yemeye gerek yok kitabın diye düşünüyorum. O dönemde işte Fatsa'daki örgütlenmelerin sol taraf ağırlıklı olduğunu aslında görüyoruz kitabınızda. Bu bağlamda sol sosyalist tarafın bu tür eylemlerini terörizm altına alırken hangi kriterlere dikkat ettiniz aslında merak ediyorum.
Bir de şey hocam, hani ilave edebiliriz belki, neden Fatsa? Hani Fatsa'nın bunlar.
Evet. Neden Fatsa olduğundan demin bahsettim. Mesela bütün Türkiye'de terör olaylarını incelemek çok zordu. Ama Fatsa'da müşahhas bir şey vardı ve Fatsa'da bir çeşit bir terör üssü kurulmuştu ama Fatsa sadece terör üssü değildi. Aynı zamanda da işte sosyalist bir grubun belediye başkanlığını ele geçirmesi ve diğer bütün siyasi rakiplerini elimine etmesi gibi bir olay söz konusuydu. Dolayısıyla demin de dediğim gibi ele avuca gelir bir konuydu. Hudutları belli bir konuydu. Bundan dolayı Fatsa'yı inceledim. Sosyalizmle terör ilişkisi ilginç bir konu. Sosyalistler kategorik olarak mesela liberaller gibi teröre karşı çıkmazlar. İşte bireysel terör ve kitle terörü ayrımı yaparlar ve bireysel terörü dışlarlar ama kitle terörüne sahip çıkarlar. E, kavram yanlış çağrışım yapmasın kafamızda. Bireysel terör derken bir tek kişinin işlediği terörden bahsetmiyor sosyalistler. Yani bir siyasi merkeze bağlı olarak terör eylemleri gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu ondan bahsediyorlar. Eğer bir kişi bile eylem yapsa bu bir siyasi merkeze bağlıysa, siyasi bir örgütün uzantısı olarak gerçekleştiriliyorsa bu bir kitle terörüdür. Dolayısıyla e, sosyalizmin yapısında terör vardır. E, hem iktidara gelişinde terörü sosyalistler kullanmışlardır, hem de iktidardayken muhalifleri tasfiye etmede kullanmışlardır. Bundan dolayı e, sosyalizmin bu özellikler üzerinde de zaten e, çalışmada durdum ve e, aşağı yukarı bu kavramsal çerçeve içerisinde ilerledim. Teorik olarak uğraştığım sonuçları da ampirik olarak test etme imkanını buldum Fatsa'da. İlginç bir bütünleşme oldu. Yani her ne kadar Güner Akalın başlangıçta bana bir anlamda zorluk çıkarttığı gibi düşündüysem de çalışma bittiği zaman memnun olmam gereken bir çalışma ortaya çıktı. O bakımdan da böyle bir tecrübe yaşamış oldum.
Kitabınızda şiddet kavramına da bence gayet güzel bir yer vermişsiniz. O yüzden sol ve şiddet aslında ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu durum sadece Türkiye üzerinde bir ilişki mi? E, bu konudaki düşüncelerinizi de bize paylaşırsanız sevinirim.
Şimdi şiddet insan hayatının bir realitesidir. Şiddet günlük hayatımızda da vardır. İşte insanlar çeşitli sebeplerle birbirlerine karşı şiddet kullanırlar. Terör de bir şiddeti ihtiva eden bir tarzdır ama sadece şiddetten ibaret değildir. Şiddetin siyasi amaçlarla ve sistematik bir şekilde kullanılması terördür. Dolayısıyla mesela işte işte köpek e, sokakları terörü diyoruz. Buradaki terör kavramı yanlış kullanılan bir şeydir. Veyahut da trafik terörü gibi kavramlar kullanıyoruz. Burada da terör kavramı yanlış kullanılıyor. Terörün yaptığı menfi çağrışımdan yararlandırmak için bu kavramları terörle ilişkilendiriyoruz. Aslında terör siyasi amaçlarla e, insanlara karşı bilinçli ve istekli olarak ve istikrarlı ve sürekli olarak Sürekli olması dediğim hiç ara vermemesi değil tabii ki, ara verebilir ama istikrarlı bir şekilde terör eylemlerinin gerçekleştirilmesi söz konusudur. Dolayısıyla şiddetle terör ilişkisi böyle görülebilir. Başka bir de işte şiddet terörün gerekli şartıdır ama yeterli şartı değildir.
Evet. Ee, yine Hannah Arendt'ten bahsediyorsunuz aslında kitapta, yine geniş yer vermişsiniz bence. Ee, onun şiddet kısmını e, ele alış şeklinde, şiddetin derecesinden şekline göre ve kim tarafından uygulanmasına bağlı olarak aslında göz ardı edilebileceğini söz ediyor. Liberal olarak Hannah'ın bu derecelendirme şekline katılıyor musunuz? Yani özellikle kim tarafından uygulanması kısmı bence önemli gibi gelmiş.
Evet, şiddet deyince genellikle tabii ki devlet dışı şiddet aklımıza geliyor. Yani devlet dışındaki yapılanmalar, örgütler, organizasyonlar siyasi amaçlarına ulaşmak için şiddete başvuruyorlar. Ama devletin de şiddete başvurması söz konusu olabilir. Hatta devlet şiddetinin teröre dönüşmesi söz konusu olabilir. Şiddet devletin de bir özelliğidir. Devlet aslında bir şiddet aygıtıdır. Bu da David Hume geleneğinin vurguladığı gibi ilginç bir çelişkidir insan hayatında. Yani insan toplumlarında şiddeti önlemek için şiddet kullanma tekeline sahip olan bir organizasyon yaratmıştır insanlar. Bu organizasyonun adı da devlettir. Dolayısıyla şiddet demokratik ülkelerde de vardır. Ama demokratik ülkelerdeki şiddet kurallı şiddettir. Şiddet kullanılan organizasyonların yapıları bellidir. Bu organizasyonların hangi durumda nasıl şiddet kullanacağı bellidir. Bu şiddete karşı işte yargı organlarına başvurulabilir ve bu şiddet eleştiri konusu yapılabilir. E, terördeki şiddet ise devlet terörü şeklinde kendisini gösterir ve devlet terörü çeşitli bireylere ve daha ziyade çeşitli toplumsal gruplara devletin amaçlarına engel oldukları gerekçesiyle yöneltilir ve bu insanlar tasfiye edilir. Mesela Sovyetler Birliği'nde kulaklar bir devlet terörüne maruz kalmışlardır. Sovyetler Birliği'nde çeşitli etnik topluluklar bir devlet terörüne maruz kalmışlardır. Dolayısıyla totaliter rejimlerde, sosyalist rejimler, totaliter rejimlerin ana gövdesini teşkil etmekle beraber devlet terörü dediğimiz bir olgu vardır. Mesela Nasyonal Sosyalist Almanya'da da devlet terörü vardır. Bu devlet terörü biz esas itibariyle sadece Yahudilere yöneltilmiş diyebiliyoruz ama sadece Yahudilere yöneltilmiş değildir. Mesela işte Almanlara karşı da bu daha dar bir çerçevede de olsa yönetilmiştir. Çingenelere karşı da yönetilmiştir. Ama asıl facia tabii ki devlet terörü, Alman, Nasyonal Sosyalist Alman devlet terörü Yahudilere karşı şey, kullanılmış ve Yahudileri tasfiye etmekte araç olarak kendisinden yer almıştır. Dolayısıyla sosyalizmle terör arasındaki ilişki olağan bir ilişkidir. E, sosyalizm terörle ilişkilendirmek bir sapma anlamına gelmez. Olağan sosyalist çizgi eninde sonunda teröre başvuracaktır. Nitekim bunu günümüze getirdiğimiz zaman e, mesela e, sosyalist bir entelektüelle mülakat yapsanız ona deseniz ki DAEŞ'in yaptığı terör müdür? Evet, terördür diyecektir. Peki P K K'nın yaptığı terör müdür deseniz hmm, Çekingen davranacaktır. Muhtemelen terör demeyecektir.
Evet.
Nitekim bunun işte geçmişte de yakın geçmişte bunun örnekleri yaşandı biliyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Yine Hannah'tan bahsetmek istiyorum. Orada e, e, iktidar, kuvvet, zor, otorite ve şiddet kavramlarını siyaset biliminin zayıf bir noktası olarak görmesine siz katılıyor musunuz?
Hannah Arendt'ten bahsediyoruz.
Evet.
Ee, Hannah Arendt e, bu konularda yazmıştır ama benim ana referans kaynağım olmadı. Hannah Arendt'ten ziyade terörizm uzmanlaşmıştı John Alexander falan gibi yazarlara başvurdum.
Evet.
Ee, ama Hannah Arendt'i okumakta da fayda var tabii ki. Ee, şeye bir ölçüde katılmak mümkün. Şiddetle iktidar birbirinin e, tersidir diyor. Bu demokrasi için tabii ki geçerlidir. Ama demokrasilerde de şiddet bir ölçüde var olmak mecburiyetindedir. Yani demokrasilerde polis teşkilatı bir şiddet teşkilatıdır netice itibariyle.
Evet. Yine kitapta terör kavramını tanımlarken öldürme eyleminden söz ediyorsunuz. Burada öldürmenin amaç değil araç olduğunun altını çizmişsiniz. Ee, anladığım kadarıyla önemli olan öldürmeden bağımsız olarak istenilen durumu kabul ettirmek, bir anlamda manipüle etmek, algı yapmak. Dolayısıyla psikolojik, sosyolojik şiddet de söz konusu oluyor. O halde Fatsa olayını günümüz sosyal medya kullanımıyla paralel olarak değerlendirmek mümkün mü? Sonuçta sosyal medyadan da oldukça fazla psikolojik şiddet uygulanabiliyor, algı operasyonları yapılabiliyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi kavramı çok genişletmiş olduk böylece.
Evet.
Kavramın aşırı genişletmesi, kavramın anlamsızlaşması gibi sonuç getirir. Mesela psikolojik şiddet nedir?
Evet.
Tartışmaya çok açık. Bu psikolojik şiddetin olmadığı anlamına gelmez ama psikolojik şiddeti tanımlamak bildiğimiz şiddeti tanımlamaya nispetle daha da zordur.
Hı hı.
E, teröristler genellikle e, insanlara yönelirler. Mesela e, diyelim ki ayrımsız terör türünde e, bir metro istasyonuna bomba koydu teröristler ve bomba patladı, yirmi kişi öldü. Burada teröristin ölen kişiyle doğrudan doğruya bir planı, bir hesabı yoktur. Kimin öldüğüyle ilgilenmemektedir. Orada eylemde bir mesaj vermeye çalışmaktadır. Dolayısıyla bu işte ayrımsız terör dediğimiz teröre girer. Ama mesela diyelim ki X ülkesindeki İçişleri Bakanı teröristlerle ciddi mücadele ediyor ve teröristler bundan rahatsızlar. Bunu öldürmek istiyorlar. Orada şiddetin hangi hedefe yöneldiği bellidir. Fakat kişiyi öldürmekle sınırlı değildir hedef. Kişiyi öldürerek e, topluma, devletin en üst makamlarında bulunan kişilerin bile korunmaya muktedir olmadığı, şiddet örgütünün istediği zaman, istediği yerde, istediği kişiye ulaşabileceği, herkesin e, bunun aklın, bunun farkında olması gerektiğinde bir çeşit mesaj vermektedir. Bu tabii terör türlerine girdiğimiz zaman, ayrıntılarına girdiğimiz zaman daha somut olarak karşımıza çıkıyor.
Ben bunu aslında şeyle paralel olarak sorma, sormuştum. Twitter, yani şu an gündemde X diye geçiyor ama e, orada çok fazla Aslında insanlara bir şeyler manipüle edilmeye çalışıyor. Bir şekilde bir şiddet var. Ben okudu, kitabınızı okuduğumda çünkü direkt böyle aslında günümüze de uyarlayarak algılayabildiğim için bu soruyu size sormak istedim. Çünkü e, Twitter bir tık daha sol yine aslında mecranın daha aktif olduğu, daha kendini orada e, önde gösterdiği ve yalan haberler yaparak işte insanları e, farklı şeyleri düşündürmeye, daha devlet düşmanı tarafına çekmeye çalıştığı için e, ben bir tık benzettim.
Ama bu pek şiddet tanımına girmez. Yani mesela dezenformasyona girer, manipülasyona girer.
Evet. Evet, manipülasyon.
Twitter daha ziyade dezenformasyon, manipülasyon ortamıdır. Şiddetle ilişkisi olması için mesela birisinin aleni bir şiddet destekçisi mesaj atması lazım. Gidin filancayı öldürün filan gibi bir mesaj atması lazım.
Ha, evet.
Dolayısıyla iki olay türünü birbirinden ayırt etmekte fayda var. Şiddet dediğimiz zaman silah söz konusudur. Silahlı olarak insanlara yönelik eylem söz konusudur. Yoksa e, Twitter'da işte manipüle edici bir mesaj atıldı. O ayrı bir kategoriye girer. Veyahut da dezenformatif bir şey girdi. Bir olay çarpıtıldı. Geçen oldu mesela Suriyeli çocuk öldürüldü, bıçaklandı.
Evet.
Suriyeli bir çocuk bir Türk'ü bıçakladı diye şey yapıldı. Bu dezenformasyon faaliyetidir.
Şey hocam, e, Fatsa özelinde çalıştınız. Fatsa'da o dönem hangi grup, hangi fraksiyon, sol fraksiyon daha çok eylem yaptı ve ne tür eylemler yaptı orada?
Fatsa'da daha ziyade faaliyet yürüten grup Devyol grubudur. Devyol grubu ilginç bir şekilde Fatsa'ya özel bir ağırlık vermiştir. Ve Fatsa'da Terzi Fikri adlı bir esnaf da bu grubun bir üyesidir. Terzi Fikri bir şekilde seçim kazanmıştır. Kitapta o seçim nasıl kazanıldığıyla ilgili hikayeyi de anlattım. Yani tabii bir paragraf açarak şunu da söylemekte fayda var. En büyük şanslarımdan birisi bu çalışmada bir Güneş adında bir mahalli gazetenin olmasıydı. Haftalık mahalli gazete. O harika bir imkan oldu benim için. Hem onun sahibiyle oturup konuşma imkanı buldum, hem de gazetenin külliyatını aldım ve inceledim. Çünkü her ne kadar ulusal medyaya yansıyor idiyse de olaylar netice itibariyle bir ilçede olan biten olaylardır. E, Terzi Fikri'nin seçilmesiyle yeni bir aşamaya geçiyor terör e, ve e, devlet içerisinde devlet kurma yahut da e, devletten ayrı bir egemenlik alanı tesis etme çabası boy gösteriyor. Bunu sosyalistler genellikle işte demokrasi tecrübesi diye övmeye yöneliyorlar ama burada bir çarpıtma var. Demokrasi tecrübesi söz konusu değil. Demokrasi olması için birden çok adayın serbest yarışabilmesi gerekiyor. Halbuki Fatsa'da öyle bir şey söz konusu değil. Fatsa'da mesela bütün kıraathaneler Terzi Fikri'nin seçim bürosu oluyor. Dolayısıyla diğer partilere bir şey kalmıyor. Diğer partiler aday bulmakta, aday göstermekte zorluk çekiyorlar. Ee, bazı parti mensupları mesela M H P'den falan ilçeyi terk etmek zorunda kalıyor. O dönemde dolayısıyla e, Fatsa e, terörü aşan bir şey ama terörle ilişkili bir olayla karşı karşıyayız. Bundan dolayı e, da Fatsa'yı incelemem isabetli oldu. E, işte çalışmada mesela resmi kaynaklara gittim.
Resmi makamların suç kayıtlarıyla ilgili dokümanları aldım. Yaklaşık iki yüz kişiyle yüz yüze mülakatlar yaparak onlardaki bilgiyi aldım. O bilgiyi aldığım zaman gerçeğin ne olduğu ortaya çıkıyor. Zaten Fatsa halkından zaman zaman işte yaşını başını almış kimseler, o dönem yaşamış kimseler zaman zaman konuştukları zaman da bu hakikati yansıtıyorlar. Ama sol bir yüceltme peşinde, işte Fatsa'da harika bir demokrasi tecrübesi yaşadık bu filan şeklinde hala terörü görmezden gelerek, terörün orada bir alet olarak kullandığını görmezden gelerek Fatsa'yı yüceltme peşinde. Bu bakımdan da tez önemli bir tez. Ben bununla ilgili birkaç yazı da yazdım. Yani Fatsa'da olan bitenin aslında terörün e, siyasete egemen olması ve terör aracılığıyla Fatsa'nın belli bir terör grubunun eline geçirilmesi olayı olduğunu yazdım ama e, sesim pek duymamıştı tabii. Belki bu kitap e, sosyalistlerin bu Fatsa yüceltmesine karşı bir e, çıkış olarak algılanabilir umudundayım.
Evet. Ben yine biraz e, Fatsa'nın dışına çıkarak şöyle bir soru sormak istiyorum. Yine bazı terör grupları Avrupa'da kolayca propaganda yapabiliyor. Ya bu ülkelerin liberal politikası açısından nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz? Bunu merak ediyorum.
Şimdi dünyada pür liberal bir ülke yok.
Evet.
Liberalizm de her derdin ilacı değil. Her konuda da işte liberal pozisyon bunu gerektirir diyebilecek durumda değiliz. Korkular ve endişeler, insanlar korkular, endişeler, heyecanlar gibi şeylerin daha çok tesirinde kalıyorlar. Avrupa'da yükselen bir İslamofobi var mesela. Bu İslamofobi, İslami kökenli terör örgütlerine karşı abartılı bir uyanıklık getiriyor. Mesela DAEŞ'e karşı abartılı bir uyanıklık var. DAEŞ'in faaliyet göstermesinden korkuyorlar. DAEŞ'in propaganda yapmasına pek izin vermeye niyetleri yok. Ama iş P K K'ya gelince değişiyor. P K K'yı bir terör örgütünden ziyade işte silahlı bir halk hareketi olarak görmeye meylediyorlar. Aynı şey Amerika Birleşik Devletleri için de söz konusu. Yani bunu Türkiye'nin resmi sözcüleri, devlet başkanı başta olmak üzere çeşitli ortamlarda dile getiriyorlar. Mesela DAEŞ'in uzantısı olan bir siyasi parti Amerika'da e, Temsilciler Meclisi'nde temsil edilebilir mi? Yahut da İngiltere'de veya Hollanda'da DAEŞ'le bağları olan, organik bağları olan bir parti var olabilir mi? Tabii ki böyle bir şeye izin vermezler. Ama P K K söz konusu olunca farklı bir çizgi izliyorlar. Bu da e, hem o ülkelerin liberal kredibilitesine zarar veriyor, hem de bu ülkelerin en azından bu konuda çifte standartta olduğunu bize gösteriyor.
Evet, yine şey bu bağlamda son bir soru soracağım. Terörist ve aslında özgürlük savaşçısı arasında temel fark sizce nedir?
Demokratik hak ve özgürlüklerin olduğu bir ortamda, yani siyasi mücadele verme imkanının olduğu bir yerde e, siyasi hedeflerini şiddet yoluyla takip etmeye çalışan her hareket teröristtir. Dünya görüşü, ideolojisi ne olursa olsun e, teröristtir. E, dolayısıyla Terörizmi bu şekilde tanımlamakta fayda var. Ama özgürlük savaşçısı dediğimiz zaman meşru bir mücadele içerisine giren insan grubunu anlamamız lazım. Bu teoride de tartışılan bir şey. Benim bu tezi yazdığım zamanlarda da tartışılıyordu. Hala da tartışılıyor. Mesela işte P K K, Avrupalı Almanlara göre belki de bir özgürlük savaşçısıdır.
Evet.
Türkiye'ye göre ise bir terör örgütüdür. Ama mesela Batasuna Partisi'ne gelince İspanya'da kapatılan Batasuna Partisi terör eylemlerini kınamadığı için kapatılmıştır. Türkiye'deki duruma göre çok daha hafif bir durum söz konusudur. Ama Batasuna'ya gösterdikleri hassasiyeti Türkiye'de P K K'ya karşı göstermemektedirler. Bu da işte Batılıların çifte standartlılığından, demokratik değerleri, liberal değerleri kendi amaçları için istismar etmelerinden, çifte standart uygulamalarından filan kaynaklanan bir durumdur.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizin bu kitapla, bu konuyla alakalı söylemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Teşekkür ediyorum. İnşallah e, kitap ilgi görecektir. E, siz de epeyce emek harcadınız. E, sağ olun, var olun. Elinize, kafanıza sağlık. E, ama en azından e, ilgili kimselerin e, eline ulaşacağına e, ve belki de bir ölçüde bir tartışma yaratacağına inanıyorum.